Sıcak ekmek kokusu gibi, baba evi uykusu gibi, ya giderse korkusu gibi, bir güzeldin sen içimde. Neden kaçtın masalımda? Sen hep kolay yolu seçtin. Kahramanlar öyle yapmaz. Benden niye vazgeçtin? Neden kaçtın masalımdan? Sen hep kolay yolu seçtin. Kahramanlar öyle yapmaz. Benden niye vazgeçtin? Kahramanım benden niye vazgeçtin?
Nur, bir gelir misin?
İclal iyi esiyor vallahi. Kızın canını okudu.
Beter olsun yılan gözlü.
Bizim bir fotoğrafımızı çeker misin?
Ne gerek var şimdi İclal?
Ay ne gerek var hayatım, işte bir tane aile fotoğrafı çektirelim diyorum. Annem mi kaldırayım şimdi? Nur burada çekiversin işte.
Ben çekerim. Aile fotoğrafınızı.
Ama bak titretme ha, net çıksın. Ben bir tane de aşk fotoğrafı istiyorum.
Hadi sıkıldım ben hadi. Hadi. Hadi şu oltaları alalım da balık tutalım.
Ya ben limonata istiyorum.
Ya hadi yürü.
Ne güzel çıkmış.
Gördüm. Ben Mert'e bir limonata ayarlayayım.